Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar. Merhaba Efoli. Mer? Mer? Ha? Nasılsın Efoli? İyi misin? Çok iyisin ama biraz durgunsun Efoli. Bunu bırak bakalım bir, bir konuşalım seninle istersen. Neden durgunsun? He Efoli? Neden durgunsun? Canın mı sıkkın? Canın mı sıkkın? Canın mı sıkkın? Bir oraya söyle bakayım, canın mı sıkkın senin? Ha? Doğru mu? Doğru mu Efoli? Efoli doğru mu? Senin canın sıkkın olursa benim de canım sıkkın olur. Bir tane gülümsesene, oraya bak da bir tane gülümse. Mutlu ol bir tane. Hadi bir tane, bir tane mutlu ol. Şuraya bak da bir tane mutlu ol. Nasıl mutlu oluyorsun sen? Bir gül bakayım nasıl mutlu oluyorsun. Gül oraya. Gül. Ay ne kadar mutlu oldun. Çok güzel mutlu oldun. Bir tane de ağla. Nasıl ağlıyorsun? Ağla bakayım. Nasıl ağlıyorsun? Ağla bakayım nasıl ağlıyorsun? Oraya bak da ağla. Hadi poz yap bir tane hadi. Şakacıktan şakacıktan. Ağla bakayım nasıl ağlıyorsun? Nasıl ağlıyorsun sen? Göster ağlamanı. Nasıl ağlıyorsun? Üzül böyle. Şaşır. Aa, aa, yap bakayım. Aa. Şaşır şaşır. Aa, böyle böyle. Aa, İnanamıyorum de. Ben de sana inanamıyorum. Bir tane öpeceğim miyim seni? Öpeyim bir tane. Sen de öp anneyi. Şimdi söyle bakalım, ekran başındaki seni izleyenleri ne kadar seviyorsun Efoli? Efoli ne kadar seviyorsun seni izleyenleri? Bir dön de söyle, ne kadar seviyorsun? O zaman de ki sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bugün ne yapacağız seninle biliyor musun? Ama ilk önce bir mutlu ol. Mutlu, heyecanlı. Bir eğlen bakayım, bir gül bakayım ya. Bir kendine gel. Bir gıdıklasam mı seni, ne yapsam? Gıdı gıdı mı yapsam? Şuradan mı gıdıklasam? Buradan mı gıdıklasam? Nereden gıdıklasam ben bu çocuğu? Nereden, nereden de güldürsem birazcık bilemedim ki. Tamam. Şimdi bu etkinliğimizi yapalım. Sonra seni ben böyle gıdı gıdı yapacağım. Olur mu Efoli? Olur mu? Nasıl yapacağım? Gıdı gıdı gıdı. Efoli gıdıklanıyormuş. Görüyor musunuz? Ne kadar da tatlı gülüyor. Şimdi biz bugün şakayı bırakalım şimdi. Hemen dersimize dönelim. Biz bugün Efoli ile ne yaptık? Biz bugün Efoli ile alfabenin yirmi dokuz sesini hazırladık. Ekran başındaki çocuklar, sizler için de bu çok önemli bence. Çünkü bayağıdır eminim ki sizler de Efoli gibi derslere ara vermişsinizdir. Tatil geldi geleli. Ama bakalım ne kadarını hatırlıyorsunuz, ne kadarını unuttunuz. Şimdi Efoli'yi bir, ben bir testten geçireceğim. Sonrasında da bir sürprizim var biliyor musunuz? Bu alfabenin harfleriyle ilgili bir beste yazdım size. Bakalım bestemizi beğenecek misiniz? Ama önce Efoli'ye soracak olduğum şeyler var. Efoli onları bilirse, Efoli sen onları bilirsen bugün gitar ben çalayım mı? Olsun mu? Olsun mu?
Olsun, tamam. Aslında çalmayı bilmiyorum ama öğretmenin Efoli'yi gösterdiği kadar yaparım bir şeyler herhalde diye düşünüyorum. Efoli A sesi nerede? A'yı bul bana Efoli. A nerede? Efoli A. A, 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 A. E nerede Efoli? E, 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 E. I nerede Efoli? I, I. M nerede Efoli? M. P nerede Efoli? P, P, P. Paranın P'si. R nerede Efoli? R, Z nerede Efoli? Z, Z. S nerede Efoli? S ve şu. Ee, V, V nerede Efoli? V, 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 V. Evet. H nerede Efoli? H, I nerede Efoli? I, I, I. İ nerede Efoli? İ. Efoli çok iyi ya. Ha, otur Efoli. Efoli otur. Otur Efoli, otur, otur Efoli, Efoli. Lütfen otur. Lütfen otur. Tek kelimeyle var ya, seni tebrik ediyorum. Cansın sen. Seni alkışlıyorum. Seni alkış. Sen var ya, sen gerçekten, sen harika bir çocuksun. Sen gerçekten meleğimsin benim. Bir tane öpebilir miyim anneciğim? Öpeyim. Oradan da öpeyim. Şimdi sana bekle. Söz verdim. Söz verdiğim için de bilmesem de bilmediğim halde gitar çalmayı, gitarın G'sini bilmediğim halde senin için bu müziği çalacağım Efoli. Ama tek çalmak istemiyorum. Sen de yanımda ol. Ben utanırım, çekiniyorum çünkü Efoli. Başlayayım mı? Tek mi çalayım? E tamam, Efoli tek çalmamı istemiş. Çalalım madem, ne yapalım? Allah'ım sen yardım et. Şimdiden sizden özür diliyorum. Alfabedeki harflerimiz tam yirmi dokuz tane. Öğrenemem deyip de yapma bana bahane. A, B, C, Ç, D, E, F, D yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N derken ne çabuk da geldi O, V, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V'den sonra geldi Y. Zil çalmadan canlarım, son olarak da diyelim şimdi Z. Farkında mısınız çocuklar? Sayarken oldum geveze. Efoli sen beni harbiden çok geveze yaptın biliyor musun? Otur bir tane de sen tekrar et. Hadi bir tane de sen tekrar et. O zaman gel veda edelim. Başka zaman da aynı bu şarkıyı sen söylersin, sen çalarsın. Gel Efoli. Hadi gel bakalım. Bir veda, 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 veda. Veda etmeden kapanış yok. Hadi önce veda. Geliyorsun Efoli. Kapanışı tek başıma yapamam. Hemen Efoli, hemen. Veda yapıyoruz, hadi hoşça kalın diyelim. Gel birlikte, tek başıma veda edemem Efoli kesinlikle. Gel. Şimdi seni izleyen... Ay beni mi öperek veda edeceksin? Gel öp. Öp. Şimdi gel. Hadi hoşça kalın de bir herkese.
Dede. Onu.
Hoşça kalın.
Dede.
Oraya bak.
Mene.
Sevgiyle kalın.
Dede. Dede. Mene.
Allah'a emanet
Ubu. Onu.
emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu söyle. Efoli biliyorsun değil mi? Manavgat'ta birçok yerde yangınlar oldu değil mi? Birçok birçok canlı öldü. Gördün değil mi Efoli? Sen de izledin değil mi bunları? Değil mi Efoli? Şimdi şuraya bakıyoruz, ne diyoruz? Lütfen tüm canlıları sevin. İnsanları, hayvanları, ağaçları, bitkileri, Yaradanımın yarattığı tüm canlıları sevin. Sevin ve koruyun. Bir yerlere gelmeniz, doktor, mühendis, avukat, öğretmen olmanız hiç ama hiç önemli değil. Çocuklarımıza ilk önce insan olmayı öğretelim. Birbirimizi sevelim. Sevgiyle kalalım, sağlıkla kalalım. Hoşça kalın diyelim Efoli. Hoşça kalın. Efoli'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir tane bay bay yap Efoli. Eğil, eğil ve bay bay yap. Eğil, eğil, eğil. Çüm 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 eğil. Bay bay yap. Oraya bak. Bay bay yap. Bay bay. Hadi bay bay de. Hadi bay bay. Utanma. Hadi bay bay de. Şuraya bakıyorsun. Bay. Hani ellerin görünmüyor. Bay bay.